Sıdıka Sandal Kuaför ve Güzellik Merkezi'ne herkesi bekleriz.
Herkese merhaba. Fivi Plus yayındayız programımızın yeni bölümünde Sıdıka Hanım'la beraberiz. Hoş geldiniz Sıdıka Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? İşinizden.
Sıdıka Sandal ben. Sıdıka Sandal Kuaför ve Güzellik Salonu işletmesini yapıyorum. Sahibiyim.
Hı hı.
Güzellik sektöründe hizmet veriyorum.
Hı hı. İşletmenizi yeni açtınız değil mi?
Aynen, yeni açtım.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada vesileyle.
Çok teşekkür ederim. Daha çok yeniyim. Birkaç hafta oldu işletmem açılalı.
Hı hı. Önceden de Beyşehir'de mi yaşıyordunuz?
Önceden Beyşehir'de yaşıyordum. Bir 5 yıl Konya'da yaşadım.
Hı hı.
Bir yıl oldu Beyşehir'e taşınalı.
Anladım. Bu meslekle ilginiz nereden geliyor?
Bu mesleğe ilgim sonradan oldu aslında, ilk başlarda değil. Daha öncesinden ev hanımıydım. Kendi ayaklarımın üzerine durmaya karar verdim. Bu mesleğe de ilgim vardı. Bir arkadaşın yanında sadece işi öğrenmek için başladım.
Hı hı.
Ondan sonra da sevdim bu işi, çok sevdim ve elim de yatkın oldu. Hızlı bir şekilde ilerleme gösterdi.
Hı hı.
Ondan sonra eğitimlerimi falan aldım. Eğitimlerini ilk başta estetisyenlik belgesi alarak aldım. Daha sonra da burada işte çıraklık merkezi, çıraklık okuluna kaydımı yaptırdım.
Hı hı. Nerede bu okul vardı?
Burada şeyde, halk eğitimde değil, yok, normal.
Halk eğitiminde falan mı?
Devlet okulu bu.
Hı, okul.
Aynen aynen.
Anladım. Ben hiç bilmediğim için soruyorum yani.
Anladım. Ondan sonra o şekilde bütün belgelerimi yavaş yavaş almaya başladım. İşte çıraklık, kalfalık, ustalık, usta öğreticilik.
Hı hı.
Yani şu anda almam gereken, yani eğitimin sonu yok tabii ki ama bir belge kalmadı gibi bir şey.
Evet.
O şekilde çok yani severek yapıyorum mesleğimi.
İş yerinde yeni açtınız zaten değil mi? Ne zaman açıldı iş yeri?
Burada yeni açtım. Konya'da 5 yıl kendi işletmem vardı.
Hı.
Pandemi döneminde işte biraz sıkıntılar yaşadığımız için Beyşehir'e taşındık. Beyşehir'de de bir yıl bir arkadaşla beraber çalıştık.
Hı hı.
Ondan sonra kendi yerimi açmaya karar verdim. 2-3 hafta oldu işte kendi yerime de açalı.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz size.
Çok teşekkür ederim.
Neden peki güzellik merkezi?
Neden güzellik merkezi? Şöyle ilk başlarken hani aslında o kadar şey değildim. Neden olduğuna dair hani illaki olsun diye değil ama başladıktan sonra çok severek yaptım.
Ya şimdi eliniz yatkın, hani işi de anlıyorsunuz, sevdiğiniz bir iş ama hani onlardan ziyade neden?
Evet. Hı hı.
Hani
Şöyle söyleyebilirim, insanların mutlu olduğunu görmek yani işlem sonucunda. Şöyle örnek verebilirim. Mesela dün bir tane çocuğun saçını kestim, küçücük bir not bırakmış.
ben gördüm onu Instagram'da aynen.
Gör, bu şekilde yani hizmet veriyoruz ama insanların gönüllerine de dokunuyoruz.
Güzel hissediyorlar aynı zamanda.
Çocukların evet güzel hissediyorlar, çok güzel değişimler oluyor. Mutlu olmalarına sebep olmak bir nebze de olsun katkımız bulunması güzel hissettiriyor.
İşinizi iyi yaptığınızı düşünüyorsunuz.
İşimi güzel yaptığımı düşünüyorum.
Şimdi işletmenizi yeni açtınız. Neler yapıyorsunuz? Sadece güzellik merkezi değil anladığım kadarıyla. Bunun yanında kuaför de var değil mi?
Evet. İlk başlarken zaten kuaför olarak da başladım. Daha sonrasından işte lazer epilasyon, cilt bakımı bunlar da var. Ama en çok yapmayı sevdiğim şey microblading, kalıcı makyaj. Onu çok seviyorum. Bir yıldır da ona daha çok yoğunlaştım.
Biraz daha mı eğlenceli?
Eğlenceli, şu şekilde eğlenceli. Ortaya bir şey çıkıyor. Yani somut bir şekilde görebiliyoruz yaptığımız işi. Mesela bir lazerde ya da işte diğer cilt bakımında da hani o işlemlerde o kadar somut bir gözle görülür bir sonuç olmuyor.
Hı hı.
Microblading mesela kaş işlemi yaptığımız zaman anında müşterimiz sonucu görebiliyor ve çok mutlu oluyor, çok heyecanlanıyor ya da işte geri dönüşler çok güzel oluyor.
Sonucu görebiliyoruz direkt. Evet. Aslında bizim işte de benzerlik yanı var. Biz de mesela bir internet sitesi yapıyoruz ya da bir yazılım, otomasyon yazılım hizmeti veriyoruz müşterimize.
Hı hı.
Hem hizmet süresi 3-4 ay oluyor hem de geri dönüşün alması bayağı bir sürüyor.
Evet,
Ama mesela fotoğraf, video, reklam işlerinde, prodüksiyon işlerinde sosyal medyada paylaşınca, beğenileri falan görünce bizim de çok hoşumuza gidiyor. Bu taraf daha renkli geliyor bize. Sizin de muhtemelen o tarz bir şey değil mi?
evet. Evet, evet. Anında o sonucu görmek.
Sizin bir de sektörünüz zaten renkli bir sektör değil mi?
Çok fazla renkli.
<laughs> Bizim birkaç müşterimiz var güzellik merkezi, güzellik hizmetleri veren artık öyle mi denir bilmiyorum da.
<laughs> Çok. Hı hı.
Bu hizmetleri veren birkaç müşterimiz var. Onlardan daha aşinayım. Sizle de görüşüyoruz bir süredir. İşte büyük oranda kadınların olduğu bir iş ya bir de değil mi? Biz mesela kuaföre gittiğimizde atıyorum 15 dakikada bitiyor bizim işimiz. İşte 5 dakika 10 dakika bir çay içersek içiyoruz bitiyor. Sizde öyle bir şey yok diye tahmin ediyorum.
Yok, bizim 10 dakikalık işimiz 1,5 saat sürer.
<laughs>
<laughs> Çünkü çayı, kahvesi, kesinlikle sohbet, muhabbet, biraz da dedikodu.
Değil mi ikramı? <laughs> Ama biraz değil mi?
<laughs> Biraz.
Dozunu kaçırma.
Pekala. Şimdi hizmetlerimiz neler dedik?
Kuaförlük,
Kuaförden kastımız işte gelin başıdır vesaire.
gelin başı, aynen bir kuaförde olabilecek kapsamlı aynen bütün işte gelin başı, kesim, bütün işlemleri yapıyoruz kuaförlü.
Bir de rutin işler. Yani kapsamlı değil mi? Hı hı. Bunların hepsi mevcut bünyenizde.
Aynen öyle.
Bunların haricinde de işte lazer epilasyon var dediniz.
Lazer epilasyon, cilt bakımı, mikro kalıcı makyaj,
Herhalde eklenerek de gidecektir zaman zaman.
aynen eklenerek gelecek. Devam.
Şimdi ben size zaten o enerjiyi aldım. Sizinle daha önce görüştüğümüzde şu var. Böyle hep böyle bir yeni şeyler, farklı şeyler, güzel şeyler yapma peşindesiniz diye hissediyorum.
Kesinlikle şöyle, zaten bizim sektörün önü çok açık. Yani şey değil, ben oldum diye bir şey yok. Sınırsız yani, sürekli yeni gelişimler, yeni şeyler, sürekli yenilikler eklendiği için o noktada da eğitimler almaya işte sürekli devam ediyoruz.
Hı hı. Şu an bir hedeflediğiniz, yakın zamanda almak istediğiniz bir eğitim ya da eklemek istediğiniz bir hizmet var mı?
Almak istediğim şu şekilde kalıcı makyaj altında hani biraz daha şey yapıp eğitimler vermeye.
İki taraflı düşünüyorsunuz. Aslında bir yandan da insanları da geliştireyim, sektöre katmış olayım da diyorsunuz.
Kesinlikle aynen. Kesinlikle. O noktada da bilgilerimi paylaşmak istiyorum.
Güzel bir şey. Aşırı güzel bir şey. Neden? Benim gördüğüm özellikle burada ilçemizde, Beyşehir'de çok fazla, hele ki aynı sektörde olan insanlar birbirleri çok fazla paylaşım yapmadıklarını biliyorum ben. En azından bizim alanımızda, sektörümüzde ki genel olarak böyle olduğunu da düşünüyorum. Sizin böyle düşünmeniz de çok önemli aslında.
Yani o şekilde düşünmüyorum ben. Sonuçta bilgi paylaştıkça ya da herkes güzel iş yapsın.
Değil mi? Herkesin rızkı ayrıdır. Herkes kendini geliştirsin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Herkes ilerlesin, değil mi? Kısa bir ara verelim. Ondan sonra bir kadın girişimci olarak hangi yollardan geçtiniz, neler yaptınız, neler yaşadınız? Bunlara biraz parmak basmak istiyorum izninizle. Kısa bir aradan sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz. Seni ben unutmak istemedim ki. Uzayan yollara neden inandım? Sevenler verdi sözden döner mi? Şu son dünyara neden inandın? Sevenler verdi sözden döner mi? Şu yalan yollara neden inandın? Seni unutsaydım bekler miydim hiç? Bir derdime bin dert ekler miydim hiç? Şu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker miydim hiç? Seni unutsaydım bekler miydim hiç? Hiç, hiç, hiç. Bin derdime bin dert ekler Miydim hiç şu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker miydim?
Kısa bir ara verdik. Yeniden beraberiz Sıdıka Hanım'la. Bir kadın girişimci olarak hangi yollardan geçtiniz ya da tavsiyeleriniz vesaire nedir? Bu konulara gireceğiz az sonra ama ben şeyi merak ediyorum. Bir erkek olarak ben sizin merkezinize geldiğimde ne hizmetleri alabiliyorum?
Lazer epilasyon, cilt bakımı ve saç simülasyonu yapıyorum ben.
Saç simülasyonu, hani öbürlerine biraz aşinayız ama nedir saç simülasyonu?
Beyşehir'de de başka yapan yok herhalde. Saç simülasyonu şöyle, saç ekim sonrasında saçın daha seyrek görünen yerlerine kıl kökü efekti veriyoruz. 3-5 yıl kalıcılığı var. Cilt tipine göre değişiyor bu.
Hı.
Saç simülasyonu saç ektiriliyor ya, bu daha seyrek görünüyor, hani belli oluyor.
İlk aşamasında değil mi?
Bunu kesinlikle. Onun sonrasında saç derisine saç kıl kökü efekti veriyoruz.
Hı hı.
Bu daha saçın dolgun ve o seyrek görüntüsünü ortadan kaldırıyor.
Hı. Efekt olarak hani oraya bir şey ekmiyorsunuz ama.
Hayır hayır, saç ekimi değil. Ya da bu şeylerde de yapılıyor. Saç dökümü, hani tamamen saçını kaybetmemiş kişilerde.
Hı. Şey üstü açılan abilerimizde falan.
Kesinlikle tepe noktası açılan kişilerde.
Şimdi onlar da küsmesin bize de. <laughs>
<laughs>
Benim anladığım güzellik merkezi böyle biraz da kandırmacaya yönelik bir iş gibi mi oluyor sanki ya?
Tabii ki <laughs> tamamıyla olmasa da bunu şöyle oluyor.
Tabii ki. <laughs>
Profesyonel makyajda daha çok böyle bir durumla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Olduğundan çok daha farklı birisi gibi gösterebiliyoruz.
Bahsettiğim şey işin esprisi tabii, yanlış anlamayın kesin. Bu hizmeti veren kimse yanlış anlamasın bu arada. Ama işte kadınlarda genelde bir ufak da olsa kandırmaca var yani şimdi bu. Yani bir erkek olarak biz böyle görüyoruz en azından.
Ya şöyle olduğumuzdan çok daha işte farklı, güzel görünmek tabii ki herkesin hoşuna gider.
Değil mi? Kadınların da. <laughs>
Kesinlikle. Ya bunu da işte profesyonel bir makyajda işte daha çok belirginleştiriyoruz.
Kalıcı olarak da makyaj az önce bahsettiniz.
Mesela
Mesela işte neyi kastediyoruz kalıcı makyajla?
kalıcı makyajda şöyle işte kaş yapıyoruz mesela. Dudak renklendirme.
Onlar kalıcı olabiliyor.
Kalıcı, ay evet. Eyeliner yapıyoruz. Bunu da çalışan bayanlar özellikle tercih ediyor.
Her gün makyaj yapmakla uğraşamayacak ya da vakti olmuyor.
Yani sürekli bakımlı görünmek daha kolay.
Kolay gelsin sizlere, öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
Şimdi kadın girişimci olarak hangi yollardan geçtiniz? Burada yeni bir iş sahibi olmak isteyen izleyenler olabilir. Bir kadın olarak bu yolun başında olan insanlar olabilir. Ne önerirsiniz? Sizin başarı hikayenizden anlatmak istedikleriniz var mı? Önerdiğiniz herhangi bir şey var mı?
Çok geniş bir soru oldu. Şey yap.
İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz. <laughs>
<laughs> Şöyle ilk başlarken başarabileceğinize inanan kişi sayısı çok az oluyor. O biraz heves kırıcı olabiliyor. O noktada kişinin kendine güvenmesi ve hani buna inanması. Zaten hani işi severek yapıyorsa gerisi geliyor. O noktada hani başkalarının size güvenip yapabileceğini ikna etmesi ya da o noktada yanında olup olmaması
Sonuçta başkası için yapmıyorsunuz değil mi bu iş?
kesinlikle hani o noktada kendine güvenmek daha önemli diye düşünüyorum. O aşamaları hani güzel bir şekilde aştığımı düşünüyorum. Daha sonrası da şey zaten bir yola girdikten sonra arkası geliyor. Hani hevesle, merakla, o da var, bu da var. Birçok yenilik, yeniliklere de açık bir meslek olduğu için.
Rekabete de çok açık değil mi? Rekabet de bir şeyler ekliyor mu sizin sektörde?
Rekabet tabii ki ekliyor. Hani kişi önce kendisiyle rekabet halinde olmalı. Daha sonra da tabii ki hani içinde bulunduğumuz sektörde kim ne yapmış, kim ne yenilik getirmiş. O noktada birbirimize hem ilham kaynağı oluyoruz.
Tabii.
Bu da güzel noktalara gelmemizi sağlıyor.
Her sektörde olduğu gibi.
Kesinlikle.
Aslında rekabeti iyi kullanmak herkes için çok önemli bir nokta aslında değil mi?
Kesin, kesinlikle öyle.
Peki gençlere, kadın girişimci olmak isteyenlere ya da öyle bir fikri olup da acaba diyen insanlara, arkadaşlarımıza önerdiğiniz ne var?
İlk önce kendilerine güvensinler, korkmasınlar. İnsan emek verdikten sonra karşılığını kesinlikle alıyor diye düşünüyorum. Hani o boş olmuyor hiçbir emeğin karşılığı.
Memleketimizde kadın olmanın illaki bir getirdiği zorluğu var. Ama ve lakin bu hiçbir şeye engel de değil aslında. İnsan istediği zaman bunları aşabilir diye düşünüyorum. Bir erkek olarak böyle konuşmak belki benim için kolay olabilir ama sizden de mesela bunu gördüm. Hani bunu hissettim. Siz de belli, yani herkesin yaşadığı sıkıntılar var ama siz de bu sıkıntıları aşarak belli bir yere gelip kendi işletmenizin başına geçip güzel de hizmet veriyorsunuz diye görüyorum, biliyorum.
Evet.
İşinizi keyifle yaptığınızı az önce bahsettik, öyle söylemiştiniz.
Hı hı.
Gerçekten keyifle yaptığınızda nasıl bir kazancı oluyor size? Şu olmuyor mu mesela? Örnek veriyorum, işte akşam saat 6'ya gelsin de bir gitsek falan yapmıyorsunuz muhtemelen değil mi? Zaman nasıl geçtiğinizi bilmiyorsunuz.
Yok, yok. Kesinlikle çok zevkle çalışıyoruz. Mesela özellikle Ramazan dolayısıyla da gece geç saatlere kadar çalışıyoruz. Hani bitse de gitsem olayı olmuyor.
Programımızı nasıl buldunuz?
Çok güzel, çok eğlenceli. Ayrıca çok verimli oldu benim için de ve işte Beyşehir'deki işletmeler için de öyle olacağını düşünüyorum.
Sadece işletmelere yönelik program olmadığını da söyleyeyim burada. Ayrıca şunu da belirteyim. Geçen gün bir abimizle görüştüğümüzde programa katılmak için ne kadar ücret alıyorsunuz abim falan dedi. Herhangi bir ücretlendirme falan yok. Biz burada sadece muhabbet ediyoruz. Sevdiğimiz insanları, başarılı olan insanları, özellikle işte Beyşehir'de insanlara ilham verebilecek insanları ağırlayıp onlarla muhabbet edip sohbet etmek istiyoruz. İşten güçten vakit ayırıp sosyalleşmek istiyoruz. Amacımız bu. Herhangi bir ücret, katılım ücreti falan yok. Ama ve lakin buraya aldığımız konuklarımızdan bir ricamız oluyor. Sıdıka Hanım, güzellik merkezinizde, izleyicilerimizle çekilişle ya da artık nasıl bir katılım şartı sunarsınız bilmiyorum ama ne hediye edeceksiniz bizim aracılığımızla? Sizinle bir pazarlık edelim.
<laughs> Sıkı bir pazarlığa girelim. Bir kişiye istediği bir işlemi bedava yedi.
İstediği bir işlem mesela tüm vücut lazer gelebilir mesela.
Lazer epilasyon <laughs> olabilir.
<laughs> Düşünülür mü?
<laughs> Düşünebiliriz.
Pekala. Biraz eksik geldi bana. Bir iki kişiye de başka bir şeyler mi hediye etsek, bir şey yapsak?
Ne yapabiliriz mesela? <laughs>
İndirim falan yapabiliriz.
Olabilir. %50 indirim yapalım.
Kaç kişiye diyelim?
İki kişiye diyelim.
Özet geçelim. Bir kişiye çekilişle vereceğiz bu arada, değil mi?
Aynen çekilişle.
O zaman videomuzun altına yorum yapan izleyicilerimize çekilişle bir kişiye hangi hizmeti isterse ücretsiz, iki kişiye de istediği hizmetlerde %50 indirim, değil mi?
Evet.
Öyle bir şey yapalım. Bizim aracılığımızla öyle bir çekiliş yapmış olalım. Katılım olarak da bu videonun altına yorum yazabilirler. Aynı zamanda aşağıya bırakırız Instagram adreslerimizi, Sıdıka Hanım'ın Instagram hesaplarını vesaire. Bunları da beğenirlerse, kanalımıza abone olurlarsa çok memnun oluruz. Böyle bir etkileşime girmiş olalım, bence güzel olur.
Bence çok güzel oldu. Bol bol yorum yapın o zaman. <laughs>
<laughs> Pekala.
Abi önceki çekilişin sonuçları?
Önceki çekilişin sonuçları, evet güzel soru. İşte YouTube'da da yazmışlar önceki videonun altına. Bu hafta sonuna ertelendi. İşte Veysel abimizle bir şey yapmıştık, program yapmıştık. O programda bahsettiğimiz çekiliş de bu hafta sonu, yani hangi gün oluyor hemen bakalım. Ayın 16'sı muhtemelen ikindi vakitlerinde Veysel abimizin yanına gideceğiz. Orada yapacağız çekilişimizi canlı yayında. Artık hangi Instagram kanalında olur, onu da öbür videonun altına yorumda falan bildiririz zaten. Instagram'da falan da paylaşırız. Takip edebilirsiniz. Biz böyle aldığımız her konuktan bir şeyler koparmaya çalışıyoruz. <laughs> İzleyicilerimiz için de güzel oluyor. Umarım sizin kampanyanızda, bu indirimimizde güzel bir etkileşim alır diye tahmin ediyoruz. Şimdi aynı zamanda şunu da söyleyelim, hani açık konuşalım. Sıdıka Hanım'ın iş yeri yeni. Yeni iş sahibi.
Evet.
Destek vermek isteyenler de Instagram'dan, sosyal medyadan takip edebilirler. İşte beğeni yapabilirler, kontrol edebilirler. Ya da merak ettiklerini direkt size Instagram'dan sorabiliyorlar, değil mi? Instagram hesabından yanıtlıyorsunuz.
Evet.
Orada iletişim bilgileriniz de var.
İletişim bilgilerim, telefon numaram hepsi var.
Hı hı.
Oradan iletişime geçebilirler.
Oradan iletişime geçip merak ettiklerini sorabilirler, öğrenebilirler. Gayet keyifli bir hanımefendi Sıdıka Hanım. Biz gayet keyif aldık birkaç gündür bayağı mesai yapıyoruz sizinle. <laughs> Değil mi çekimlerde falan?
Uzun uzun mesailer yaptık. Alışkın olmadığımız bir durum olduğu için.
<laughs> İzleyicilerimize son kez söylemek istediğiniz bir şey var mı Sıdıka Hanım?
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz ne demek.
FIVI Plus'a üye olmayı unutmayın.
TV Plus Gençlik Kolları'na katılın. <laughs>
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzellik merkezimize mutlaka beklerim.
Hangi yerdeydi Güzellik Merkezi? Ufak bir yol tarifi alırsak.
Çarşı Cami karşısı Çadırvan Meydanı'nda.
Anıt Meydanı'ndan
Anıt Meydanı'nda Anıt Taksi durağı var.
Vodafone'un arka tarafına düşüyor.
Evet, aynen.
Tamam. Adresi öğrendiniz. Çıkın çıkın gidin inşallah.
Çıkın çıkın gelin. Çaya kahveye bekleriz.
Pekala. Fivi Plus yayındayız programımızın sonuna geldik. Bu bölümde böyle bitirmiş olduk. Arada bir müzik molası verdik. Güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Bunun da tekrarını yapacağız. Sözünüzü aldık.
İnşallah güzel bir müzik programı yapacağız.
Haberiniz olsun. Aynen. Amaç eğlenmek zaten. Öyle bir iddiamız yok.
Evet.
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çirkin ile bal yenmez, güzel ile taş taşı, güzel ile taş taşı, oy oy. Çirkin ile bal yenmez, güzel ile taş taşı, güzel ile taş taşı, oy oy oy.